Merhaba sevgili öğrencilerim. altıncı sınıf matematik dersi ikinci dönem örnek ikinci yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım sevgili öğrenciler. yirmi sorumuz var. Her sorunun puan değeri beş. Durdur kendin çöz. Aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. Yazılı soruna videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. İbrahim Hoca nokta otuz üç Instagram adresim. Beni buradan da takip edebilirsin. Videonun altında da görebilirsin bunu. İlk sorumuzda hemen başlıyoruz. Bir araç firması satış yaptıktan bir süre sonra araç satış sürecini değerlendirmek üzere anket uygulamaktadır. Buna göre uygulanan ankette aşağıdaki sorulardan hangisini sormak uygun olmaz? Bakalım. Satış sürecini değerlendiriyorsun. Satış temsilcisinin size yaklaşımından memnun kaldınız mı? Bunu sorarım. Satış esnasında bir problemle karşılaştınız mı? Aldığınız aracın rengi nedir? Aracınız teslimat esnasında size eksiksiz olarak teslim edildi mi? Çocuklar A'yı, B'yi ve D'yi sorabilirsin. Aldığım aracın rengini. Benden şimdi değerlendirme istiyorsun. Bana bir araba satmışsın. Sen onun rengini bilmiyor musun? Bu uygun bir soru değildir. Doğru cevap C seçeneği. iki numaralı sorumuz. Yukarıda verilen veri gruplarından hangilerinin aritmetik ortalamaları birbirine eşittir diyor bize. Çocuklar birinciye baktığım zaman on dokuz var, yirmi dört var, otuz yedi var, yetmiş iki var. Aritmetik ortalamayı bulurken dört sayı var ya, dördünü toplayıp dörde bölersen bulursun. beş sayı olsaydı beşini toplayıp beşe bölerdim. on üç, yirmi ikinin ikisi elde var. iki, üç, beş, sekiz, yedi de burada. on beş, yüz elli iki kenarda kalsın sevgili öğrencim. iki numaraya bakıyorum. Burada da baktığımız zaman yirmi dört var, otuz altı var. iki numarada otuz altı var, elli var, on dört var, elli altı var. Bölme işlemini yapacağım, aklına bir şey gelmesin, bekle. yirminin sıfırı elde var iki, ekledim dört, yedi, sekiz, on sekiz, yüz sekseni de buraya yazdım. Sevgili öğrencim, üçüncü gruba baktığım zaman üçüncü grupta da otuz yedi sayısı var, altmış üç var, yirmi bir var, kırk beş var, on bir var ve elli bir var. Burada da altı tane sayının olduğunu görüyorum. on, on altı, on yedi, on sekiz elde var. bir ekledim dört, on, on iki, on altı, on yedi, on yediye de beş eklersem yirmi ikiyi bulabilirim. Şimdi yüz elli iki dördünün toplamı, ben yüz elli ikiyi hemen dörde bölüyorum. on beşte dört. üç kere var. üç kere dört on iki çıkarttım üç, otuz ikide dört sekiz kere var. Ortalamayı burada otuz sekiz olarak buldum. Birinci veri grubu otuz sekizi hemen yazalım. Bir diğeri. beş sayının toplamı yüz seksen. yüz sekseni beşe böldüm sevgili öğrencim. Ee, on sekizde beş üç kere var. üç kere beş on beş çıkarttım üç, otuzda beş altı kere var. altı kere beş otuz çıkarttım ve sıfırı buldum. İkinci grubunda ortalamasını otuz altı yazdım. Hemen buraya baktığım zaman iki yüz yirmi sekiz. Kaç sayının toplamı altı. iki yüz yirmi sekizi altıya böleceğim. yirmi ikide altı üç kere var. üç kere altı on sekiz eder. Çıkarttım dört sekiz aşağıda. kırk sekizde altı sekiz kere var. sekiz kere altı kırk sekiz eder. Çıkarttım ve sıfırı bulabilirim. Üçüncü grubu da otuz sekiz yazdıktan sonra hangisinin aritmetik ortalamaları eşittir diyor. bir ve üç. Doğru cevap B seçeneği.
Bir diğer sorumuz, yukarıdaki kutularda verilen sayılarla bir veri grubu oluşturulduğunda bu veri grubunun açıklığı yirmi beş oluyor. Dikkat et. Buna göre A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi çocuklar küçük sayıyı burada sekiz diye kabul edelim. Tamam mı? En küçük sayımız burada sekiz. Açıklık küçük sayı ve büyük sayının arasındaki fark. Peki A'ya da burada büyük sayı olarak bakarsan ikisinin açıklığı yirmi beş ise ben sekizin üzerine yirmi beşi ekleyerek A'nın en büyük sayısını bulabilirim. O da ne eder? otuz üç eder. Yani A burada bir otuz üç değeri alabilir değil mi? Hani yazalım istersen otuz üç yazdım. Bak bu sayılara sekiz, on yedi, otuz üç, yirmi beş ve otuz arasında. Bunların açıklığı kaçtır? yirmi beş. Büyük sayıdan küçük sayı çıkardım. Bitmedi. Bir de büyük sayı üzerinden yola çıkarak yapabilirsin. Yani en büyük sayımız. Şimdi otuz üç kenarda kaldı. otuz üç bir A'nın bir değeri. Bakalım başka değerler alabiliyorum, ona bakalım. Şimdi sekiz, on yedi, A, yirmi beş ve otuz arasından en büyük sayımız hangisidir? otuz. Bu sefer otuz buysa ben otuzdan madem açıklık yirmi beşti, büyük sayıdan küçük sayı çıkartarak açıklığı bulabilirim. E otuzdan açıklık olan yirmi beşi çıkartırsan en küçük sayının burada beş olması gerekmiyor mu? Yani şöyle söyleyeyim sana. Buraya beş yazdın. sekiz, on yedi, beş, yirmi beş ve otuz. Bunların açıklığı tekrardan yirmi beş olmuyor mu? Oluyor. O zaman ben buraya A yerine beş de yazabiliyorum. A yerine otuz üç yazabiliyorum. A yerine beş yazabiliyorum. Bu ikisinin toplamı otuz sekiz olur. Doğru cevabım D seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, tabloda iki grubun aylara göre kazançları verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor bize. Hemen bakalım. Bilge ve Işık Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran ikili sıklık tablosuna benziyor sevgili öğrencim. Bilge grubun en çok kazandığı ay Haziran'dır diyor. beş bin, beş bin sekiz yüz, dört bin, altı bin sekiz yüz, yedi bin iki yüz. En fazla burada yedi bin iki yüz olduğunu gördüm. Evet, Haziran ayında doğrudur. Eledim A seçeneğini. Işık grubunun kazancı her ay artmıştır. dört bin artmış, dört bin beş yüz artmış, dört bin sekiz yüz artmış, beş bin iki yüz artmış, altı bin dört yüz. Sürekli artış olduğunu gördüm. Eledim. Işık grubunun en az kazandığı ay Şubat ayıdır. Şubat ayına baktığım zaman dört bin diyor. dört binden küçük bir sayı var mı? Yok. Bunu da eledim. Bilge grubunun en az kazandığı ay Şubat'tır diyor. Baktığım zaman Bilge grubu Şubat ayında beş bin ama Nisan ayında dört bin var. Demek ki burada Şubat değil, Nisan demesi gerekiyordu. Doğru cevabım D seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, yandaki şekilde A O B ile C O D tümler açılardır diyor. A O B bir numara, B O C, C O D de iki numara. Bunlar tümler açılarmış. Yani şuradaki açı ile şuradaki açı tümler diyorsa bunların toplamının doksan derece olması gerekiyor.
A O D yüz otuz yedi derece. Dikkat et. A O D. A O D buradaki açıların tamamı. yüz otuz yedi ise bizden bu ortadaki açıyı istiyor. Çocuklar orada bir numara, iki numara, üç numara. üç tane açının toplamı yüz otuz yedi. Aynı zamanda bir numara ve iki numaranın tümler açı olduğunu söylüyor. E, tümler açı da doksan ise ben üçünün toplamından doksan dereceyi çıkartarak arasında kalan B O C açısını bulabilirim. Çıkartırsam da kırk yedi derece buluyorum. Cevap B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz yukarıdaki şekilde A, O ve B doğrusaldır diyor. Bize buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor sevgili öğrencim. Doğrusalmış burada baktığımız zaman. Şimdi otuz altı derece ise buranın ters açıdan şuradaki açının otuz altı derece olması gerekiyor. elli yedi ise buradaki açının elli yedi derece olması gerekiyor. Bitmedi. Şimdi doğrusal diyor ya, bak burada bir doğru ve bu doğru üzerinde yüz seksen derecelik açı var. dört tane açı var orada, gördün mü? Bunlardan birisi elli yedi, birisi otuz altı, birisi kırk bir derece. C O A'yı istiyorum ben. Onu bulmak istiyorum. on üç, on dördün dördü elde var bir. altı, on, on üç, yüz otuz dört derece. yüz seksenden de yüz otuz dördü çıkartırsam burayı da kırk altı derece olarak bulurum. Ters açıdan da burayı yine kırk altı derece olarak bulabilirim. Artı yine baktığın zaman M O L ile C O D burada yine, e, ters açı olduğunu görüyorum. Yine benim buraya kırk bir derece yazmam gerekiyor. Şimdi sekiz tane açının sekizini de yazdım. Gel bakalım. F O B. Baktığım zaman F O B elli yedi derece doğrudur. A O C. A'dan O'ya, O'dan da C'ye. Çocuklar biz bunu kırk altı derece olarak bulmadık mı? kırk beş demiş burada. Hayır, yanlışlık olan B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz E D A noktaları doğrudaş olmak üzere B C D F dörtgeni bir dikdörtgendir. Buna göre A D F açısının ölçüsü kaç derecedir sevgili öğrenciler? Biraz daha büyütmeye çalıştım. Soruyu anlamaya çalışalım. Burada bir dikdörtgen var. Bizden A D F şuradaki açı istiyor. Şimdi oradaki bütünler doğruyu gördün mü? Onun üzerinde üç tane açı var. Bak burası bir numara, burası iki numara, yani şuradaki açı iki numara. Burası da üç numara. Şimdi ben buradaki dikdörtgen diyorsa doksan derece olduğunu biliyorum. Dikdörtgense altmış üç derece de var. Burada bir A derece diyelim. Bu üçünün toplamı yüz seksen derece eşit olması gerekmiyor mu? doksanı yazdım, altmış üçü yazdım. İkisini topluyorum hemen yüz elli üç derece. Toplamı yüz seksen olması gerekiyorsa yüz seksenden de yüz elli üçü çıkartırım ve yedi, iki, yirmi yedi derece bizden istenen açının ölçüsünü bulabiliriz. Cevap A seçeneğidir.
yedi numaralı sorumuz, sorular beşer puan değerindeydi. Bütünler iki açıdan biri diğerinin dört katından yirmi derece fazla ölçüye sahiptir. Buna göre küçük açının tümleri kaçtır? İfadelere dikkat et. Bütünler iki tane açı var. Bunların toplamı yüz seksen derece olacak. Küçük açıyı bulacaksın. Senden bunun tümlerini istiyor. Lütfen dikkat et sevgili öğrencim. Oradaki sorudaki her bir kelimeden sorumlusun. Soru zaten soru. Bir de zor. Bir de orada kelime kaçırırsan olmaz. Şimdi bütünler iki açı ne demek? İkisinin toplamının yüz seksen derece olması gerekiyor değil mi? Küçük açım var, büyük açım var. Ben küçük açıya A dersem ya da kat mı diyelim? Kat diyelim hadi. Buraya kat diyelim. dört katından yirmi fazla, buranın da dört kat artı yirmi olması gerekmiyor mu? Bunların toplamı beş kat artı yirmi değil mi? Amacımız burada katı bulmak. beş kat artı yirmi. Bunların toplamı yüz seksen derece eşit değil midir sevgili öğrencim? Hemen ben bunu yüz seksene eşitledim. beş katla yirmiyi topluyorsun yüz seksen. yüz altmışla yirmiyi toplarsam yüz seksen eder. yüz seksenden yirmi çıkartman yeterli olacaktır. Yani ben şöyle düşünüyorum. beş kat burada yüz altmışa eşittir. Katın bir tanesini bulmam gerekiyor. yüz altmışı hocam beşe böldüm. Uzatmıyorum, otuz iki derece. Sen şu anda küçük açıyı buldun. otuz iki derece. Büyük açı istersen otuz iki ile dördü çarp. yüz yirmi sekiz üstüne yirmi ekle yüz kırk sekiz de. İstersen yüz seksenden otuz ikiyi çıkar, yüz kırk sekizi bul. Bitmedi. Seçeneklerde de var. Düşme buna. Küçük açının tümleri kaçtır diyor sana. Yani otuz iki derecelik açıyı doksana tamamlayan açı kaç derecedir diyor. Tümler iki açının toplamının doksan olması gerekiyor. doksandan otuz iki çıkartırsın. sekiz, sekizden üç çıkarsa beş kalır. elli sekiz dereceyi bulabilirsin. Cevap C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz yukarıdaki şekilde C O B ile A O D noktaları doğrusaldır. Aynı doğru üzerinde yer alıyor diyor bize. seksen altı yirmi dört derecelik açıyı vermiş ve benden F O D açısını istiyor. Yani ben buradaki şekle bakınca zaten hepsini de görebiliyorum. Soruyla pek de bir işim yok gibi. Ne istiyor bizden? F O D'yi, yani benden şuradaki açıyı istiyor. Hemen yapmaya çalışalım sevgili öğrencilerim. Şimdi doğrusaldır diyor ya bize. Bak şuradan bir çekelim doğrusal olanları. Şuradan da bir çekelim. Çünkü benim ters açı oluşturmam gerekiyor. Bu seksen altı derece bu tarafa doğru bakıyor. O zaman bunun tamamının da seksen altı derece olması gerekiyor. Neden? Ters açıdır çünkü. Değil mi? Peki. Bunun tamamı seksen altı derece ise üst tarafı yirmi dört ise seksen altıdan yirmi dördü çıkart, F O D açısını bulabilirsin. Yeter ki bir yeri gör. Çok basit bir soru. altıdan dördü çıkarttım. iki, sekizden iki çıkardım. altı, altmış iki derece. Cevabım B seçeneğidir.
Değişik bir soru şekilde A O B altmış derecedir. Bunun tamamının üç yüz altmış derece bir tam açı olduğunu da lütfen unutmayalım. Çocuklar dikkat edin. Film zaten burada kopuyor. üç tane A O C. Yani A O C burası. Bir numara diyelim. iki tane B O C eşitmiş. Burası orada iki tane eşitmiş. Şimdi çocuklar üç A O C iki tanesine eşitse o zaman ters orantıdan burası ikinin katı, burada üçün katı olması gerekiyor. İstersen yapalım. ikinin katının üç katı altı kat eder. üçün katının iki katı, üç katında iki katı altı kat eder ve bunlar ikisi birbirine eşittir. O zaman A O C'nin iki kat, B O C'nin de üç katlık bir derecede sahip olması gerekiyor. Tamamı üç açı var orada. bir, iki, üç. Bunların tamamı bir tam açı. üç yüz altmış derece değil mi? beş kat var orada. üç kat artı iki kat beş kat eder. Tepede bir altmış derecelik açıyı görüyorum. Bu üçünün toplamının yüz seksen derece olması gerekiyor. altmışı at karşı tarafa eksi olarak beş kat yüz yirmi olmaz mı? Pardon. Pardon sevgili öğrencim. Aklım doğru açıya gitti. üç yüz altmış derece tabii ki. beş kat artı altmış üç yüz altmış derece. O zaman buradaki beş kat üç yüz derece olmaz mı? Çünkü ben üç yüz ile altmışı toplarsam üç yüz altmış olur. Çocuklar beş tane kat eğer üç yüz ise katın bir tanesi altmış derece olmaz mı? Peki altmışı bulunca hemen gelip A seçeneğini işaretleme. Senden A O C istiyor. Yani şuradaki açı istiyor. Yani iki katlık açı istiyor. E, katlardan bir tanesi altmış ise altmış ile ikiyi çarpıp yüz yirmi dereceyi bulabilirim, hesaplayabilirim. Doğru cevabım C seçeneğidir. Bakalım hemen yukarıda verilen A B C açısına eş bir açı çizilmek isteniyor. Çizilecek eş açının bir kolu K L olduğuna göre bu açının diğer kolu hangi noktadan geçer diyor bize. Noktalı kağıt üzerinde bunu hemen göstermeye çalışalım. Biraz daha büyütmem gerekiyor. Eş bir açı çizeceğim. Yani soruyu anladığımı düşünüyorum. Birden mi ikiden mi? Şöyle düşün. Buradan ben bir birden mi, ikiden mi, üçten mi, dörtten mi geçirmem gerekiyor. Noktanın noktaya göre konumu bizim için önemlidir sevgili öğrenciler. Bakın burada bakınca bazıları bunu tam çapraz götürüyor şöyle. Hocam iki numara diyor. Bilmiyorum, iki numara olmaz herhalde. Orada iki kırmızı nokta arasındaki konuma bakalım. bir, iki, üç yukarıda. bir, iki, üç, dört tane de solda. üçe dörtlük bir ilişki var. Bu üçe dört olur, dörde üç olur. Hiç fark etmez. E ben ne yapmak istiyorum bunu? bir, iki, üç burada, değil mi? bir, iki, üç, dört burada. Demek ki üçe dörtten orada eş bir açı çizmek istiyorsan üç numaralı noktadan geçirmen gerekiyor. Cevabım C seçeneğidir.
Ve bir diğer sorumuz yukarıda verilen A B C üçgeninde diklik var. on beş de santimetreymiş. B C'nin burada on beş santimetre olduğunu hemen söylüyoruz. Üçgenin alanında yetmiş beş santimetre kare olduğuna göre A B istiyor bizden. Çocuklar A B'ye A diyelim. Bir A diyelim, X diyelim, kat diyelim. Mesela isterseniz X diyelim değil mi? Cebirsel ifadeleri gördünüz zaten. Üçgenin alanı nedir? Bak burada dikliği oluşturan kenarlar var. Üçgenin alanı bunlardan biri taban, birisi yüksekliktir. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Taban çarpı bu tabana ait yükseklik bölü iki. Tabanım on beş, yüksekliğim x ve ben bunu ikiye bölünce üçgenin alanını bulabiliyorum. Aa, alanı zaten bana burada vermiş. O zaman eşitleyelim bunu yetmiş beş santimetre kareye. Sevgili öğrencim dikkat et lütfen. Yukarıda bir sayımız var. Sen bunu on beş x, on beş çarpı x'tir bu. ikiye bölünce yetmiş beş santimetre kare çıkıyormuş. O zaman yukarıdaki sayı yüz elli olmaz mı? Yani on beş ile x'in çarpımının yüz elli olması gerekmiyor mu? Çünkü yüz elli olacak ki ve ben bunu ikiye böleceğim ve yetmiş beş santimetre kare sonucuna ulaşacağım. Peki on beş çarpı x yüz elli ise on beş ile onun çarpımı yüz elli olmaz mı? Yani onu bulmak için yüz elliyi burada on beşe bölmen gerekiyor. Doğru cevabım C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz yukarıda verilen A B C dik üçgeninde diklikleri vermiş. on altı santim, on iki santim, yirmi santimetre olduğuna göre B C kenarına ait yüksekliği bizden istiyor. B C kenarına ait yüksekliği bizden istiyor. Ben büyütüyorum sevgili öğrencim. Biraz daha büyütmeye çalıştım. Zaten soru üzerinde bana her şeyi vermiş. Şimdi bir. Ben bu yüksekliği bak şöyle düşün. Bak şöyle düşün. Yüksekliğin nere olduğunu bilmen gerekiyor bir kere. Şunu biraz daha büyütelim. Dik olmuyor ama. Hadi lan. Evet şimdi oldu herhalde. Yok yine olmadı. Tamam sorun değil. doksan dereceyi gördüm. Şimdi çocuklar oradaki B C burası. B C'ye ait yükseklik kırmızı. Yani benden şurayı istiyor sevgili öğrencim. Değil mi? E, tabanı biliyorum ama oradaki yüksekliği bilmiyorum. Peki bana buradaki on iki ve on altı santimetreyi boşuna mı vermiş? Burada da bir doksan derecelik açı var. Yani ben on altı çarpı on iki taban çarpı yükseklik bölü ikiden oradaki üçgenin alanı bulabilirim. İşleme başlamadan önce sadeleştirme yapabilirsin. iki ikiye böldüm bir kere var. on iki ikiye böldüm altı kere var. on altı ile de altının çarpımı doksan altı santimetre karedir. Bu üçgenin alanını buldum. E ben bu üçgenin alanını kırmızılardan da bulabiliyorum. Tabanım yirmi. Benden burayı istiyor, x diyorum. yirmi çarpı x bölü ikiden de ben bu üçgenin alanını hesaplayabilirim. Alan o doksan altı zaten. Değişen bir şey var mı? Yok. Yukarıdaki sayıyı ikiye bölünce doksan altı çıkacak. O zaman yukarıdaki sayı yüz doksan iki etmez mi? yüz doksan ikiyi sen ikiye bölersen doksan altıyı bölürsün. Ya da bunun için içler dışlar çarpımı yapabilirsin sevgili öğrencim. Ne oldu? yirmi ile x'in çarpımının yüz doksan ikiye eşit olduğunu gördüm. X'i istiyor benden. X'i bulmak için yüz doksan ikiyi yirmiye bölmem gerekiyor.
dokuz kere yirmi yüz seksen eder. Çıkarttım on iki. İşleme devam etmek istiyorum. bir virgül bir sıfır. yüz yirmide yirmi altı kere var. altı kere yirmi yüz yirmi eder. Çıkarttım ve sıfırı buldum. Demek ki X burada dokuz nokta altı santimetre yüksekliğe sahiptir. Cevap B seçeneği. Bir diğer sorumuz yukarıdaki şekilde A B C D dikdörtgendir. on sekiz on iki santimetrelik kenarlar var. Uzun ve kısa kenar. Benden H A B üçgenin alanını istiyor. Orada morla da göstermiş. Biraz daha büyüttüm sevgili öğrencim. Hemen bakalım. Şimdi bu üçgenin tabanı belli mi? Belli, on sekiz santimetre. Hocam yüksekliği nerede? Yüksekliği peki buradaki kısa kenar doksan derecelik açıyla buna bağlı biliyorsun. Ben bu kısa kenarı şöyle getirdiğim zaman aynı zamanda oradaki üçgenin yüksekliği değil midir? Formülü uygulayalım. Taban çarpı yükseklik biri on sekiz, biri on iki santimetre bölü ikiden. Bu arada bölü iki sürekli unutanlar oluyor. Ya bölü iki ya üçgen yarım karedir, yarım dikdörtgendir, yarım eşkenar dörtgendir, yarım paralel kenardır, yarım dörtgendir kısaca. ikiye bölmeyi unutma lütfen. Böldüm bir kere var, böldüm altı kere var. on sekiz çarpı altıdan da yüz sekiz santimetre kareyi bulabilirim. Cevap C seçeneği. Bir diğer sorumuz yukarıdaki şekilde kırmızı üçgenin alanı on sekiz santimetre karedir. Dikdörtgenin alanı yüz seksen santimetre kare olduğuna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diyor bize. Hemen bakalım. Kırmızı üçgen yüksekliği on ikidir diyor. Buraya on iki yazarsan kırmızı üçgen için. E, taban çarpı yükseklik bölü iki. otuz altının yarısı on sekiz santimetre kare. Karşıladı bunu. A seçeneği doğru. H C'nin on beş santimetre olduğunu söylüyor. Şimdi sen burada yüksekliği on iki olarak buldun ya. Ya da dikdörtgen alanı yüz seksen santimetre kare diyorsun. Sen H C'ye burada on beş yazarsan oradaki dikdörtgenin uzun kenarı on beş, kısa kenarı on iki olur. Ve bu ikisinin çarpımı da yüz seksen eder. Kesinlikle doğrudur. B'ye de ulaştım. Paralel kenarın alanı yüz doksan sekiz santimetre karedir diyor. Hemen yapalım. on beşimiz var, üçümüz var. Burada B C'ye taban dersem ikisinin toplamı on sekiz etmez mi? on beş artı on üçten. Yüksekliğimiz de on iki değil mi? Taban ve bu tabana ait yükseklik. Çarpımı bakalım yüz doksan sekiz oluyor mu? iki tane on sekiz otuz altı eder. bir kere on sekiz on sekiz eder. Topladım altı, on birin biri ekledim iki. iki yüz on altı santimetre kare buradaki paralel kenarın alanı. yüz doksan sekiz diyor. Hata var. Doğru cevap C seçeneği. Bir diğer sorum yukarıdaki şekilde A B C D paralel kenardır. D C kenarına ait yükseklik yirmi santimetre olduğuna göre D C dediğim bu paralel kenarın uzun kenarı. Aynısı A B olarak da gösterebilirim. D C'den ne yapabilirim? Ters çıkar. Sorun değil sevgili öğrencim. Senden buradaki şöyle yükseklik istiyor. D C kenarına ait yükseklik Kaç santimetredir diyor bize. Şimdi sevgili öğrencim bak şöyle yapalım. Bunu biraz daha ince yapmam gerekiyor. Hatta burayı da biraz daha büyük yapmam gerekiyor. Neden biliyor musun? Noktalı kağıt vermiş bana burada. Bak ne diyor? D C kenarına ait yükseklik yirmi santimetreymiş. D C kenarına ait yükseklik yirmi santimetreymiş. Şu değil midir yükseklik? Peki sen oradaki yüksekliğe baktığında bir, iki, üç, dört nokta arası değil mi? dört nokta arası yirmi santimetre ise her iki nokta arası beş santimetre olmaz mı? Benden ne istiyor? A B uzunluğunu istiyor. A B uzunluğunu bulalım. Kaç tane ara var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane nokta arası var. Her biri beş ise yedi ile beşi çarpıp oradaki A B'yi de D C'yi de otuz beş santim bulabilirim. Cevabım A seçeneği. Bir diğer sorumuz, her dört metrekareye bir ağaç düşecek şekilde sekiz hektarlık bir ağaç alan ağaçlandırılıyor. Buna göre toplam kaç tane ağaç dikilmiş olur? Dönüşümlere dikkat etmemiz gerekiyor. Hektarın lütfen on bin metrekare olduğunu unutma. on bin metrekaredir. Dekar yani dönüm bin metrekaredir. Ar ise yüz metrekaredir. Kaç hektar var? sekiz hektar var. Her biri on binden seksen bin metrekare eder sevgili öğrencim. Her dört metrekareye bir ağaç düşecekse seksen binin içinde kaç tane dört metrekare var onu hesaplamam gerekiyor. sekizde dört iki kere var. iki kere dört sekiz eder, çıkarttım sıfır. Kalan dört tane sıfır da buraya getirirsem yirmi bin ağacın e, dikilmiş olduğunu bulabilirim, hesaplayabilirim. Bir diğer sorumuz, aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor. Alan ölçüleri sevgili öğrenciler. Baktığım zaman santimetre ve e, milimetre kare. Şimdi santimetre kare bir altında milimetre kare var. Altında. Dikkat et, alan ölçüleri yukarıdan aşağı indiğin her basamak için yüz ile çarpman gerekiyor. Tersini de söyleyelim. Aşağıdan yukarıya doğru çıktığın her basamak için de yüze bölmen gerekiyor. Şimdi sekiz santimetre kare aşağı doğru iniyorum. seksen demiş. yüz ile çarpınca sekizi seksen mi olur? sekiz yüz mü olur? Cevap A seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, yeni yapılacak bir inşaat için altı yüz metrekarelik bir alan kullanılacaktır. Buna göre bu inşaatın yapılacağı alan kaç ardır? Ölçü birimlerinde sondaki ölçü. İstenilen ölçüye dikkat etmem gerekiyor. Hadi bakalım, bir ar yüz metrekare olduğunu biliyorsun. E, altı yüz metrekare nedir? altı ar değil midir? Doğru cevap B seçeneği. Şu formülü bildikten sonra çekirdek gibi çocuklar. Böyle çitleyip atası geliyor sorunun. Ama o formülü bilmeyince leblebi gibi herhalde mideye oturur.
Bir diğer sorumuz kenarları verilmiş. Yukarıdaki şeklin alanı kaç santimetre karedir diyor bize. Hemen yapmaya çalışalım. Oradaki yükseklikler artı <clears throat> doksan derecelik açılar bizim için önemli. Çocuklar bu şeklin alanını öğretmediler size. Ama sen E C'den bir tane çizdiğin zaman bir çizgi, aşağıda bir dikdörtgen boyayalım mı? Yeşil olsun. Yukarıda bir üçgen oluştuğunu göreceksin. Bunların toplam alanı da oradaki şeklin alanı verir. Şimdi baktığım zaman dikdörtgen uzun kenarı on, kısa kenarı dokuz. on ile dokuzu çarptım doksan santimetre kare. Bu birincisi. Sarı olan üçgen var orada. Bak yüksekliği oluşturan, burada dikliği oluşturan kenarlar. Biri sekiz santimetre, biri altı santimetre. Bunlardan biri taban, biri yükseklik. Hangisinin taban, hangisinin yükseklik olduğu önemli bile değil. Taban çarpı yükseklik bölü iki. sekiz kere altı kırk sekiz, yarısı yirmi dört santim kare eder. Buranın alanı yirmi dört. Burası da doksan. E ikisinin toplamı bütün şeklin alanı vermez bana. doksan artı yirmi dörtten de yüz on dört santimetre kareyi bulabilirim, hesaplayabilirim. Cevap C seçeneği. Benzer bir soru, yukarıda verilen şeklin alanı kaç santim karedir diyor bize sevgili öğrencilerim. Biraz daha bitmeye çalıştım. Şimdi burada baktığın zaman bunun alanını böyle bulamazsın. Bunun alanı nasıl bulursun biliyor musun? Ortaya yeni şekiller, dikdörtgenler çıkartarak bulabilirsin. Mesela oradan bir çizgimi çektim. Buna mavi demek istiyorum. Bu da yeşil olsun bakalım. Mavi olan dikdörtgen uzun kenarı on, kısa kenarı dört. on kere dörtten kırk santimetre kare oldu mu? Buraya dört yazalım mı? Tamamı on ikiymiş bak. Tamamı on iki ise burası dört ise buraya sekiz kalmaz mı? Şimdi ben yeşil olan dikdörtgenin uzun kenarını biliyorum sekiz, kısa kenarı üç. sekiz kere üçten yirmi dört santim kare. kırk ile yani mavi ile yeşil alanı toplarsan oradaki dikdörtgen alanını çıkartabilirsin. kırk artı yirmi dörtten altmış dört santimetre kare. Çocuklar böyle değişik bir şekil çıkınca oradan bir paralel kenar, bir üçgen, bir dikdörtgen çıkartman gerekiyor. Doğru mu? Onun dışında yazamazsın. Çocuklar yazılımız sona erdi. Ayrıntı olduğu için biraz yazılı uzamış olabilir ama e, daha iyi kafanda ulu, e, açıklandığını düşünüyorum bu yazılımda. E, yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı, İbrahim Hoca nokta otuz üç Instagram adresim, beni yine buradan takip etmeyi unutma, olur mu? Kendine iyi bak. Başarılar diliyorum sana. Umarım yüz alırsın. Çalışırsan neden olmasın? İnanıyorum alacağına.